Bebeğime, bebeğime. Minik minik kolları düşmüş iki yanına, dalmış pembe düşlere, dünyalardan habersiz. Bebeğime, bebeğime. Günlerin getirdiği mutluluk olsun sana, sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim, günün günden.
Şu yeni doğmuş bebeklerin kucakta anne ve babaya böyle bakmaları o kadar güzel ki.
Bakar mısın? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu fotoğraf o kadar güzel bir fotoğraf ki uzun zamandır bu kadar güzel bir fotoğraf karesine denk gelmedi.
Çok. Sanki kokusu bebeğin burnuma geldi.
Benim de Amine'nin güzelliği, Mesut'un böyle o mutluluğu, o bebeğin anne babasına ilk bakışı o kadar güzel.
Çok. Mutluluğu. Böyle bakışı. <laughs>
Tek neye takıldım biliyor musun? O ara küpe takmak nasıl aklına geldi diye takıldım.
Evet. Maşallah küpeyi de ihmal etmemiş ama ne kadar da güzel yakışmış diye düşündüm.
Çok çok.
Ancak dün akşam saatlerinde bu fotoğrafı paylaştıklarında Gülşen'le ilk tepkimiz şu oldu. <laughs> Biliyorsunuz bu masada Amine Gülşe'nin hamile olduğunu aylar önce vermiştik ama defalarca yazmamıza, aramamıza, takipçilerinin de sormasına rağmen Amine ne bir cevap verdi? Sessizliğe gömülmesi, biz de dedik ki tamam, demek ki hamile açıklamak istemiyor ama <laughs> karnı burnunda tek kare fotoğraf yok.
Bir fotoğraf gelmedi gerçekten. Şimdi Haziran 2019 yılında nikah masasına oturdular Mesut Özil ile Amine Gülşe. Evlendikten 9 ay sonra da bu fotoğraf karesi geldi. Zaten fotoğraf karesini de sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Kızları oldu efendim. Kızların ismine de Eda koydular.
Güzel isim.
Klasik ve çok da güzel bir isim gerçekten.
Evet, kesinlikle.
Tabii çiftin bu bebekli fotoğrafları takipçilerini de şaşırttı. Herkes şu yorumu yapıyor. Karnı burnunda fotoğrafını görmeden bebeği gördük. <laughs> Haberimizi izleyelim.
How deep is your love?
İkili yeni bir hayata evet dedikten sonra İngiltere'de yaşamaya başlamış. Ünlü çift ser verip sır vermese de Ekim ayında paylaştıkları o karedeki detay dikkatlerden kaçmamıştı. Amine Gülşen'in boyasız saçları bebek yolda mı sorusunu akıllara getirmişti. Aylar geçti. Hemcinslerinin aksine Amine Hanım'dan ne hamilelik günlükleri ne de karnı burnunda pozlar paylaşımları geldi. Sessiz sedasız ilerleyen sürecin ardından beklenen müjdeli haber geldi. Çift minik kızları Eda'yı kucaklarına sağ salim aldı. Korona günlerinde dünyaya merhaba diyen Eda bebek için tedbirler artırıldı. Taze anne Amine adeta dünyadan izole steril bir ortam yarattı.
Hoş geldin melek, sefalar getirdin.
Çift mutluluklarını bu duygu dolu kareyle paylaşırken Amine Gülşen'in annelik heyecanını paylaştığı satırlarsa duygu yüklüydü. Şükürler olsun ki kızımız Eda sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Rabbim bize, çevresine ve tüm insanlığa hayırlı bir evlat olmasını nasip eder inşallah. Ve o paylaşımın altına yorum yağdı. Kimi hamile bile olduğunu bilmiyorduk dedi. Bu ani haber karşısında şaşkına döndü. Çiftin evlendiğini bile bilmeyenlerin şaşkınlığıysa daha had safhadaydı.
Aşkla kaynat bu kalbi öyle çarptın ki harbi şok oldum.
Aniden gelen Eda bebek çiftin sevenlerini hem sevindirdi hem ufak çaplı bir şoka soktu. Çiftin bebekli fotoğrafının altına şu yorumlar yapıldı. Hamile olduğunu bile bilmiyorduk. Ne zaman evlendi, ne zaman doğurdu? Karnı burnunda fotoğraf görmeden bebeği gördük.
Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama.
Evet, kimseyi eleştirmek, yargılamak için söylemiyoruz ama Amine'den şöyle bir poz gelmedi. Karnını böyle açıp da bakın ben hamileyim, karnımda da hiç çatlak yok pozları vermedi. Sessiz sakin, gözlerden uzak bir hamilelik süreci geçirdi. Bizim de senin de söylediğin gibi bizim kulağımıza gelmişti. Kendisine mesaj attık, mail attık, Instagram'dan, DM'den yazdık ancak hiçbir şekilde cevap vermedi. O süreçte sessiz kalmayı tercih etti. Sonradan öğrendik ki nazar korkusundan aileleri dışında kimseyle paylaşmamışlar. Ama en son Mesut Özil'in oynadığı maçta emzik hareketi yapmasıyla birlikte bebek zaten bebeğin belgesi aslında o emzik hareketi olmuştu.
Evet.
İngiliz basınında da bebek haberleri yapılmıştı.
Çıkmıştı haber. Peki karnı açıkta poz veren ya da her ayını, ultrason görüntüsünü, hatta hamile kalıp kalmadığını belirten o çubuğu bile Instagram sayfalarında paylaşan Sonra bizim muhabir arkadaşlarımız bir soru sorduğunda özelime girmeyin lütfen, bunlar çok özel sorular deyip muhabir arkadaşlarımızı tersleyen bazı ünlüler de neden hamilelik döneminde en küçük bir şeyi habire paylaşıyorlar? Yok ultrasonda dudağı babasına benziyor. Daha bebek karnında <laughs> 6 ay dudak aynı baba, kaşı aynı ben falan gibi. Çünkü bebek markalarına ve annelik ilk dönemlerinde hani şey yapacağı ürünlere gel gel yapıyor Gülşen.
Tabii tabii, aynen öyle, reklam markalarına.
Yani reklam amaçlı yapıyorlar. Bakma sen ya.
Şimdi gerçekten Amine çok sakin bir hamilelik geçirdi. Hamileliğin son aylarında çift Londra'daki o malikanede katları ayırmak durumunda kaldılar.
Çok güzel bir yer.
Çünkü Arsenal'in teknik direktörüne de koronavirüs teşhisi konulmuştu. Bu sebepten de 14 gün süresince ayrı odalarda vakit geçirmişlerdi o dönemde ama çok da güzel bir fotoğraf karesi geldi. Bebeğin ismi Eda. Son dönemde o kadar ilginç isimler duyuyoruz ki, tabii hepsi güzel ama mesela bir Kristal ismine ben çok şaşırmıştım.
Evet.
Vina'ya çok şaşırmıştım. Karan'a şaşırdım. Lia vardı, Ses vardı. Onlardan sonra Eda bana böyle çok klasik, çok sade geldi.
Biz seninle zaten neyi seviyoruz? Eda, Ayşe, Zeynep.
Ayşe, Fatma, Zehra.
Aynen.